3. Merhaba arkadaşlar. Paşa TV'ye hoş geldiniz. SimCity'nin ilk bölümüne hoş geldiniz. Çok saçma bir giriş yaptım ama olsun. Hop. Dur, öncelikle erkek ayarlayacağız zaten.
Benaza Sharbe.
Kadın değil. Hop, tamam. Dur lan. Genç olsun ya.
Subyump.
Genç iyidir. Ilık mı?
Scoofa Narimo.
Bu ne ya? Temiz. Normal yürüyüş. Yürüyüşleri seçelim. Kibirli değil.
Ah.
Kasıntı yürüyüş ne lan?
Oh.
Bu ne? Kadınsı değil. Sert. Saçma yürüyüş. Yok, bu değil. Miskin. Ben çoğunlukla böyle yürüyorum da. Canlı yürüyüş. Kasıntı. Sert yürüyüş olsun ya. Tamam.
Widaba.
Ilık ne?
Fribioyum. Dorne Barbamore Tepsiba.
Atılgan, atılgan olsun ya. Bu ne oluyor? Aynı şeydir galiba. Tamam. Merhaba, benim adım. Adı ne koyalım? Jared bilmem ne. Bu ne lan? Hepsi yabancı. Ha, Türk oyunu değil ki, ne bekliyorsun? Ne olsun? Ne olsun? Fuat abi yapalım ya. Fuat abi. Soyadı da abi olsun. Neden olmasın yani? Tamam. Şimdi ha tipe gelelim. Dur. Tip tip tip. 100. Öncelikle ten şöyle bir bize yakın. Ha, böyle bir şey olsun. Bu 100 mü lan? 100 mü seçiyoruz biz? Neyse. Saç stili bu değil de Fuat abinin şu mu olsun ki? Kötüymüş bu. Bu olsun Fuat abinin yüzü. Ay saçı. Sakal yok mu lan? Ha, varmış. Şöyle bir. Ah, bu güzel oldu. Bu iyi oldu işte. Şimdi bunların ne farkı var? Ha, tamam, normal yüzlü oldu. Koca kafalı Fuat abi. Tamam, şapka gerek yok. Şimdi günlük kıyafet bulalım. Günlük kıyafetimiz şu olsun. Don. Orada berbat oluyor. Pantolon var mı pantolon?
Ha, bu olsun. Çok uyumsuz bir şey oldu ama olsun. Yani ne yapacak bir şey yok. Ondan sonra şunun kırmızısı olsun. Ha, iyi. Aksesuar olarak ne taksın Fuat abi? Fuat abi şöyle bir saat taksın. Zengin göstersin biraz. Eldiven, yüzük, çoraplar. Çoraba gerek yok aslında. Tamam, resmi olarak bu ne lan? 100, dur. Ay, yüz diyorum. Bu nasıl? Fuat abi hiç yakışmıyor sana. Bu papyon yakışmaz zaten. Aynen. Bunun siyahı. Şu yok ya, siyahı. Böyle daha iyi. Pantolon. Direkt siyah. Ha, resmi de böyle ol kardeş. Yalnız ayakkabı yakışmıyor. Kundura yok mu ki? Aa, şurada kundura. Siyah yapalım. Oh, tamam. Oldu. Şimdi neymiş? Atletik. Yani spor yaparken nasıl bir tipimiz olsun? Şunu giy. Şunun siyahını. Ya da bunu giy ya. Bu güzelmiş. Bu olsun kapşonlu. Altına ne gider? Bunun altına ne gider ki? Ay, bu gider de gitmez işte. Bu saçma olur kapşonun altına. Ama en iyisi bu. O zaman kısa kollu bir şey bulalım. Donu değiştirelim. Donun rengini. Şöyle. Şunun rengini de ne yapsak? Beyaz yapalım ya. Atlet gibi yes. Yok lan, bu da güzel olmadı niyeyse. Sevemedim. Hah, tamam. Oldu. Bir de ayakkabıyı değiştirelim. Tamam. Sen nasıl yatarsan yat. Parti. Aa, böyle olmaz Fuat abi. Böyle parti mi? Partiye mi gidilir? Böyle ızcık nonoş olacağız. Lan şapkayı çıkar.
Ya Fuat abi ya. Bu nasıl la? Aa, bunlar özel üstler. Beğenemedim sanki. Şu olsun. Aynen, kırmızı tamam. Yok lan, alt. İyice toplaşıyoruz. Şöyle güzel bir ayakkabı al. Yalnız şu şapkayı bir çıkar be. Bunu tak. Taktın mı? Çıkar şimdi. Ha, Fuat abi sen böyle ol. Son aksesuar olarak küpe tak. Fazla değil ama. Hop şuraya bir taksan şunu. Yok lan, yakışmıyor sana gözlük. Yakışır mı? Ha, yakışırmış. Tamam. Bu da bittiğine göre bunları da seçelim. Şimdik servet düşkünü yapalım. <coughs> Köşk boronu. Neymiş bu? Yapmak istiyor. Bu neymiş? Yok ya, şunu yapalım. Tamam. Bu sersem, neşeli, romantik
Ah.
dahi yaparız. Sonra
Huh. Uh-huh.
yani bu ne lan? Aa, diğer özellikler de varmış be. Burjuva neymiş? Yok, buna para yetiştiremem ben. Deliye gerek yok. Çocuk düşmanı, yalnız, ahbap, iyi. Gurme, müzik, kitap kurdu. Neyse. Bitti herhalde. Fuat abimizi yaptık. Yetişkin mi? Ya etme Fuat abi. Al. Genç yetişkin.
Hebene Sycophus.
Aynen. Evet. Oynamak istiyorum. O değil de ben süreyi tutmadım. Allah belamı vermesin. Neyse.
Şimdi 10 dakika olsun desek 10 dakika daha oynayalım. İyi. Şimdi ne kadar paramız var? 20.000 paramız var bütçemiz. Burası 23.000. Olmaz. Burası ne kadar? 15.000. Ha, buralarda hep küçük gelir bana ya. Diğer yere bakalım. Ha, tamam. Lan buradan alabileceğim ev bile yok. Bu ne kadarmış? O çüş. 22.000 lira. Buranın sahibi kim? Neyse şurada başlarız. Gayrı dur dur. Bu ne kadar? 3000 kalıyor. 3700. 4000. Bana aslında küçük bir ev yeter ya. Mobilyalı evet. Başlayalım. Yeni evimize hoş geldik. Dın dıgı dın. Şu yüklemeler var ya, gebertiyor beni. Vay arkadaş. Neymiş? Para kazanacağız. İyi kazanırız. Gir bakayım eve. Yatak odası. Tamam tamam. Ha, sıcak yeri de varmış, iyi. Şimdi sen aç mısın? İlk olarak bir yemek pişir. Şöyle. Ah, domates salatası. Tek porsiyonda pişir. Sonra uyumak istiyorsun. Bakayım kariyer değil de şu. Ha. 5000 miktarında para kazan. O olur. 10.000 miktarında kenardan para olsun. Tamam. Şimdi iş olarak kariyere girelim. Şöyle zamanı hızlandıralım arkadaşlar. Lakin hemen bir ayar yapmak istiyorum. Nerede? Ayarlar nerede lan? Ha. Yok ses. Ana ses şöyle. Müzik neredeyse olmaksızın. Sesler. Kısalım ki fazla sesi olmasın. Tamam. Evet. Kariyere gir. Ha, mutfak. Ne kadar kazanıyormuşuz? Ne kadar veriyor? 15 olmaz. 21. Astronot 26, 23, 17, 31. Vay. 25. Yazar olsak güzel olur aslında da.
Tam yazar olalım. Hop. Ne zaman başlıyoruz? Saat 11'de. İyi mıç. Lakin şuraya güzel bir bilgisayar almak isterim. Şöyle. Şöyle geçelim. Bir tane oda yapalım. Hop. Şuraya bir alçıpatı atalım. Ne yapalım? Şöyle. Sonra bir kapı. Sıradan bir kapı. Sonra bilgisayar diyelim. Da öyle değil. Masalar nerede şimdi? Bunlar olmaz. Şu desek yok. Ha, buldum masalar. Şunu alalım. Bilgisayar. Şöyle binlik bir tane alalım. Bilgisayar masası. Ay pardon, sandalyesi. Şöyle. Bir de ışık alalım ya. Şöyle güzel bir ışık. Güzelce aydınlatsın. Daha çok aydınlatıyor. Şöyle. Kapı girişi. Hop, tamam, her yeri aydınlatalım. Sonra şöyle şöyle yapalım. Evet. Ne yapacaksın? Oyun oynama, oyun oynama. Yaz. Ne yaz? Çocuklarla ilgili bir şey yaz. Evet, bunu yazabilirsin. Saat 11'de iş başı yapacağımız için sıkıntı yok. Camışlar gibi uyur bu. Arkadaşlar bu seri hakkında bilgi vereyim. Pek fazla sürmeyecek. Yani maksimum ne kadar oynayabiliriz? Bizim karakterimiz ölene kadar oynayacağız.
Öldüğünde ise bu seri bitecek ve bu serinin herhangi yani ikinci sezonu vesaire olmayacak. Sadece kısa bir seri olarak çekmeyi planlıyorum. Bunun dışında Allah izin verirse Crysis 2'yi çekmeyi planlıyorum. Öyle güzel planlarım var. Bitti mi? Fuat abi sen bir uyu bakayım. Da uyumadan önce bir işersen güzel olur. Yoksa altına sıçacaksın. Şimdi uyu. Yazmış mı? Yazmış. Bunu satmaya çalışsak para da etmiyor. Şuraya koyalım. Koyamadı. Koydum. Helal. Hop kalk Fuat abi. Fuat abi kalk. Yemeğini pişir. Ekmeğini ye git. Aynı şeyi yeme ya. Izgara peynir ye mesela. Farklılık yap kendine. Şımart kendini. Kıl lan. Azıcık da oyun oynarsın. Tamam. Ben şu telefonu bir sessize alayım. Hop tamam. Arkadaşlar muhtemelen bu oyunu... Dur. Lan gitmiyoruz mu işe? Aa bugün bizim boş günümüzmüş be. Neyse sen eğlen bakayım. Sonra karıya kıza akarız. 20 dakika çekmeyi planlıyorum. Her bölüm 20 dakika olacak. Haftada 2 kere gelir muhtemelen. Civilization haftada her gün neredeyse. Aksilik olmazsa, pardon, aksilik olmazsa. Sen bir kalk, mutlu oldun sen. Bir gezelim. Aksilik olmazsa işte dediğim gibi Civilization her gün gelecek. Bu haftada 2 gün gelecek. Zaten başka bir seride başlamak istemiyorum. Sims bittiği an veya Civilization Crysis'ı çekeceğim. Ki Sims'i 10 veya 20 bölüme bitiririm arkadaşlar. Şimdi nereye gidelim? Yani adam yazar, kitap okumaya gitsin. Kütüphaneye. <coughs> Evet, sesimleri yapmak istersiniz. O ne ya? O kadar hızlı geçme. Tamam, G tuşuna. Balık tutmak için suyun yakın. Tamam. Balık da tutarız. Sıkıntı yok yani.
Zaten şunlar 3 dakika anasını satayım yüklenene kadar. Ulan bu nedir ya? Hadi hadi. Ulan bir de bunun geri dönmesi var. Ne yükledin be mübarek? Ne yükledin be? Hah geldi. Hele şükür. Gelmedin mi? Şaka mı yaptın? Hah tamam. Girelim bakalım. Maalesef arkadaşlar süremiz doldu. Maalesef burada keseceğim. Diğer bölümde buradan tam olarak buradan başlayacağız. Sosyalleşeceğiz. Kitap okuyacağız. Belki kız tavlayacağız. Gördüğünüz gibi. Onun dışında dediğim gibi bu seri yeni. Ve muhtemelen cumartesi pazar günleri koyacağım artık bu seriyi. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar.